Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yayınladığı videolar tartışılmaya devam ediyor. Bugün 7. videosunu yayınlayan Sedat Peker yine çok çarpıcı iddialar ortaya attı. Peker'in gündemi sarsacak açıklamalarının ardından gazeteci Fatih Portakal sosyal medya hesabında dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Portakal yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Video 7'yi de dinledim. Peker'in iddiaları yenilir yutulur değil. Uğur Mumcu cinayetinde Ağar'ı işaret etti. Uyuşturucu ticaretinde bu kez Binali Yıldırım'ın oğlunun ismini geçirdi. İnsanlar şaibe altında. Aklımda sürüyle soru. Artık birilerinin konuşması gerekmiyor mu? Sedat Peker bugün hayata korkusuzca bakanlar ölümden korkmazlar başlığıyla 7. videosunu yayınladı. Yine birbirinden çarpıcı iddialarda bulundu. Bunlardan en dikkat çekeni ise Uğur Mumcu cinayeti hakkındaki şu sözleri oldu. Görüşüne katılırsınız katılmazsınız, bence şehittir. Namuslu adamdı, şerefli adamdı. Her şeyden önce dürüst adamdı. Neden öldürüldü? Öldürüldüğü zaman yazdığı yazılara bakın. Hep terör bölgelerinde uyuşturucu tarlaları olur, uyuşturucu satışları olur ve silah ticareti. Uğur Mumcu şehit ediliyor. Olay yerine ilk gelen kim? Saldırıdan sonra olay yerine ilk giden Mehmet Ağar'dır. Katil hep ilk gelir. Peker'in dikkat çeken bir diğer iddiası ise eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'la ilgiliydi. Peker şunları söyledi. Kokain işini anlatayım. Yeni güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım. Ocak ayında 4 gün, Şubat ayında 4 gün Venezuela'da kaldı. Binali Bey'in böyle bir şeyin içinde olduğunu düşünmüyorum. Ancak ilk zamanlar Erkan Yıldırım hakkında çektikleri kasetleri, kumar kasetleri değil başka kasetler, rüşvettir vesaire. Daha sonra bunu bu işe yönlendirdiler. Bu işin aparatı haline getirdiler. Türkiye'ye gelişi gidişi tüm organizasyonun ağları bu şekilde. Neden kokain yakalanamıyor? Neden kokainleri Erkan Yıldırım'ın direkt gemisiyle ilgili değil de başka gemilerde koordinasyon alıyor? Peki Mehmet Ağar bunun neresinde? Mehmet Ağar da bu senkronizasyonun tam ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. Erkan Yıldırım'ın Süleyman Soylu'nun çevresinde bu konuyla ilgili dostluğuna bakın. Bir de diyorlar devleti zora sokmak için anlatıyor. Hayır, ben devleti zora sokmak için anlatmıyorum.